Şimdi size çocuklarınızla birlikte gidebileceğiniz on tane Flanders'ta bulunan müzeden bahsedeceğim.
Doğa Bilimleri Müzesi. Hiç doğrudan bir mamutun gövdesinde veya kükreyen bir bufalo ile yüz yüze geldiniz mi? Hayır. O halde en genç ziyaretçilerin Dino Müzesi olarak bildiği Brüksel'deki Doğa Bilimleri Müzesi'ni acilen ziyaret etmelisiniz. Gerçek dinozorların dev iskeletlerine hayran kalın ve daha sonra müzenin Paleo Lab'ında dolaşın, fosilleri kazın ve yakından inceleyin. Bir iskeleti tekrar bir araya getirin ve tarih öncesi bir kıyafet giyin. Gallo-Roma Müzesi. Burada tarih öncesi çağlardan Roma dönemine kadar mahallede yaşayan insanların hikayelerini keşfedeceksiniz. Alain'in Evi. Gent'teki Alain'in Evi günlük hayatın bir müzesidir. Geçmişte ve şimdi Belçika'da nasıl yaşanıldığı hakkında her şeyi öğreneceksiniz. Bir kahve değirmenine dokunabilirsiniz, bir düğün odasına dans edebilirsiniz, bir deterjanın kokusunu alabilirsiniz. Çocuklar için komik ve eğitici, yetişkinler için ise harika bir nostalji. Kızıl Yıldız Hattı Müzesi. Antwerpen'deki bu Kızıl Yıldız Hattı Müzesi'nde göçmenlerle birlikte seyahat ediyorsunuz. Uzun zaman önce Antwerpen'de Amerika'ya giden bir tekneye binmek için her şeyini geride bırakan insanlar. Ama aynı zamanda bugün bilinmeyen bir ülkeye taşınan insanlar. Tezgahtan bir tane aile valizini alın, müzenin koridorlarında kulaklarınızı, gözlerini ve burnunuzu takip edin ve onların gizli hikayelerini arayın. Leuven'daki Museum M Müzesi komik bir radyo oyununda sizi müzesine götürüyor ve sanata farklı, nasıl farklı bir şekilde bakacağınızı gösteriyor. Mesela baş aşağıya ve kim tüm görevleri başarıyla tamamlayabilirse hazineye giden yolu da bulabilir. Kortrijk'teki Tekstil Müzesi. Burada Kortrijk'teki keten bitkilerinin yüzyıllar boyunca tüm dünyada kullanılan farklı tekstil türlerine nasıl dönüştüğünü keşfedebilirsiniz. Müzede her türlü maskaralığı yapan komik bir kirpi olan Staff tarafından karşılaşacaksınız, karşılanacaksınız ve bütün müzeyi onunla gezip, çizip ve hatta zanaat yapabilirsiniz. Modern sanat çocuklar için değil mi? Tabii ki öyle. SMAK'ta, Gent'te tamamen çocuklara göre hazırlanmış kalıcı koleksiyon ve geçici sergiler aracılığıyla farklı rotalar arasından seçim yapabiliyorsunuz. Çalışmalarında sanatçının imzasını veya diğer gizli sırlarını arıyorsunuz. Birçok kendin yap ödeviyle eğlenip, çizerek veya dans ederek kendiniz sanat yapıyorsunuz. Mechelen'deki Oyuncak Müzesi. Burada ebeveynlerinizin ve hatta büyükanne ve büyük babalarınızın en sevdiği oyuncaklara hayran kalabilir ve tabii ki tüm bu eğlenceyle de oynayabilirsiniz. Eski bir kukla gösterisiyle eğlenebilirsiniz. Kendi ayınızı dans ettirebilirsiniz ve tüm aile için harika bir nostaljik gezi. James Ensor'un evi. Oostende'de ünlü sanatçı James'in evini ziyaret edebilirsiniz. Ev hizmetçisi Gust sizi ünlü sanatçının evine götürür ve birçok sırrını ortaya çıkarır. Yol boyunca etkileşimli duvarlar, bulmacalı ekranlar ve el işi atölyesiyle eğlenceli vakit geçirebilir ve belki de turun sonunda sahte Ensor'un maskesini düşürebilirsiniz.
Gent'teki Stam Şehir Müzesi kapsamlı bir şekilde yeniden e, restore edilmiş. Özel bir çocuk parkuru Gent'in hikayesini gösteriyor. Tüccarlar, zanaatkarlar, mimarlar ve şehir gezicileri olarak çocuklar bazı eğlenceli kendin yap enstalasyonlarında şehri yol boyunca deneyimleyebilirler. Müzenin en dikkat çekici yanı Gent'in devasa hava fotoğrafı, şehrin her yerinde dizlerinizin üzerinde sürünebilir ve en güzel yerlerini arayabilirsiniz.
Arkadaşlar, bu müzeler hakkında daha fazla bilgi almak, ücretlerini öğrenmek ve hangi yaş grupları için daha iyi olduğunu öğrenmek için onların kendi sitesine girerek bakabilirsiniz. Oradan online ticket alabilirsiniz veya giderek, giderek de bilet alabilirsiniz ama açılış ve kapanış saatlerine dikkat edin. Ve bu müzelerden hangisine gittiniz veya gitmek isterdiniz, bunu da yazmayı unutmayın yorumlara. Hoşçakalın. Şunu söylemeyi unuttum. Spell of Quiz yazanlarda müzede sanki böyle dedektif gibi çocuklarınızla bir şeyleri arıyorsunuz. Yani bulmacavari bir şeyler oluyor ve eğlenceli oluyor. Eğer hani çocuğunuz bunu e, anlayabilecek yaştaysa çok güzel oluyor. Ben dört yaşındaki oğlumla bir müzede, müzede böyle bir şey yapmıştım ve çok eğlenmiştik. E, onlara da dikkat ederseniz bayağı eğlenceli zaman geçirmiş olursunuz.